Bismillahi ala tahkik velhamdülillahi ala tahkik. Ya Hazreti Cebrail, Hazreti Risalet Penah, Ya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ey oğul, ustalar arasına girip ehli şed oldun. Biz sana üç kapıyı açtık, üç kapıyı kapattık. Şedinin üstüne dördüncü düğümü de senin gözlerini senin vicdanına bekçi eylemek için bağladık. Allah mübarek etsin. Allah hayırlı, uğurlu etsin. Ya şeyhim.